Şöyle bir an için gözlerinizi kapatıp bir vatan hayal edin. Dört bir yanı düşmanla çevrilmiş, umutlar neredeyse tükenmiş. İşte biz bu anlatımda tam da o en karanlık anda bu vatan için bir adım öne çıkanların hikayesini konuşacağız. Adını bildiğimiz, bilmediğimiz sayısız kahramanın. Bu en zor zamanda ben varım diyenlerin öyküsü. Çünkü bilirsiniz, tarih en çok o karanlık anlarda parlayan cesur yüreklerin hikayelerini yazar. Bu, kelimenin tam anlamıyla fedakarlık ve cesaretle yazılmış bir destan. Peki her şeyi başlatan o ilk kıvılcım, o nasıl çakıldı dersiniz? O küçücük kıvılcım, yurdun dört bir yanını saran bir bağımsızlık ateşine nasıl dönüştü? Gelin hep birlikte o ilk adımlara, o ilk anlara gidelim. Ve işte ilk kahramanımız Hasan Tahsin. Biliyor musunuz, Hasan Tahsin aslında bir asker değildi. O bir gazeteciydi, kalemiyle mücadele ediyordu. Ama vatanının işgal edildiğini görünce öylece durup izleyemezdi. İzmir'de herkesin umutlarının tükendiğini düşündüğü bir anda tek başına çıktı ve işgalcilere karşı o ilk kurşunu sıktı. O kurşun aslında bütün bir millete umut var diyordu. Yani aslında attığı o tek bir kurşun esarete karşı atılmış milyonlarca kurşun kadar değerliydi. İşte bu yüzden biz hep deriz ki o İzmir'de o ilk kurşunu atarak milli mücadelenin fitilini ateşleyen isimdi. İzmir'den şimdi de Maraş'a uzanalım. Karşımızda Sütçü İmam. Adından da anlaşıldığı gibi o her gün süt satarak geçimini sağlayan kendi halinde bir insandı. Ama bir gün ne oldu biliyor musunuz? Şehrin kadınlarına sataşan düşman askerlerini gördü. İşte o an o sıradan insanın içinden bir kahraman fırladı. Hiç düşünmeden silahına sarıldı ve onlara karşı ilk kurşunu sıkarak direnişi başlattı. İşte onun bu cesur hareketi var ya, bütün bir Maraş halkını bir anda ayağa kaldırdı. Bu yüzden Sütçü İmam, Maraş'ta düşmana ilk kurşunu sıkarak halk direnişini başlatan o unutulmaz isim oldu. Şimdi düşünelim. Bir yanda İzmir'de Hasan Tahsin, diğer yanda Maraş'ta Sütçü İmam. Bunlar tek kişilik inanılmaz cesur hareketlerdi. Peki bu küçük kıvılcımlar nasıl oldu da Anadolu'nun dört bir yanını saran dev bir yangına dönüştü? Gelin şimdi o ateşi harlayan diğer kahramanlara bakalım. Evet, artık direnişler tek kişilik olmaktan çıkıyordu. Halk, Kuvvay-ı Milliye dediğimiz kendi içinden çıkan birliklerle örgütlenmeye başlamıştı. Yani insanlar kendi şehirlerini, kendi vatanlarını korumak için bir araya geliyorlardı. İşte bu liderlerden biri de Ali Saip Bey'di. Ne yaptı biliyor musunuz? Önce Urfa'daki Kuvayi Milliye'yi bir araya getirdi. Sonra bütün Urfa halkıyla tek bir yürek oldu ve hep birlikte omuz omuza vererek Fransızları şehirlerinden çıkardılar. Bu birlik olmanın gücünü gösteren harika bir örnekti gerçekten. Kısacası Ali Saip Bey'in o müthiş liderliği sayesinde Urfa kendi kahramanlığını yazdı. O, Urfa'da Fransızları şehirden çıkaran o unutulmaz Kuvayi Milliye lideri olarak tarihe geçti.
Ve şimdi Şahin Bey. Antep savunması denince akla ilk gelen isim. Hikayesi inanılmaz. Fransızlar şehre destek göndermeye çalışıyordu ve Şahin Bey küçücük bir birliğiyle onlara karşı bir köprüyü tutuyordu. Düşman onlardan kat be kat fazlaydı ama o son nefesine kadar direndi ve o köprüde vatanı için şehit oldu. İşte bu yüzden Şahin Bey, Gaziantep'in bağımsızlığı için savaşırken canını feda eden o kahraman komutan olarak her zaman hatırlanacak. Şimdi şunu unutmamak lazım, bu büyük mücadele sadece erkeklerin omuzlarında yükselmedi. Öyle cesur, öyle vatansever Türk kadınları vardı ki, yaptıkları fedakarlıklarla adeta birer abide oldular. Gelin şimdi onlardan bazılarını tanıyalım. İşte onlardan biri, Şerife Bacı. Düşünün, kanısıyla cepheye mermi götürüyor. Ama yolda korkunç bir kar fırtınası başlıyor. Üzerinde sadece bir tane yorganı var. Ne yapsın? Bir an bile düşünmüyor. Yorganı alıyor, hem vatanın emaneti olan mermilerin hem de kucağındaki küçücük bebeğinin üzerine örtüyor. Cephaneyi ve bebeğini kurtarıyor ama kendisi soğuktan donarak şehit oluyor. İşte Şerife Bacı. O mermileri yani vatanın umudunu korumak uğruna canını feda eden kahraman bir anneydi. Ve tabii ki daha niceleri var. Mesela Gördesli Makbule, eşiyle omuz omuza cephede savaşıyor ve arkadaşlarını korumak için kendini feda edip şehit oluyor. Bir de Erzurumlu Fatma var. O da eşi şehit olunca durmuyor. Bizzat Mustafa Kemal'den izin alıp orduya katılıyor. Bakın, hikayeleri belki farklı ama ikisinin de yüreğindeki o vatan sevgisi ve cesaret aynı. Kısacası onlar vatan savunmasında biz de varız diyerek en ön safta yer alan o cesur Türk kadınlarıydı. Tüm bu halk direnişleri, bu inanılmaz fedakarlıklar çok değerliydi. Ama zafer için bunların düzenli bir orduya dönüşmesi gerekiyordu. İşte bu noktada sahneye her şeyi planlayan, milleti zafere taşıyan büyük komutanlar çıktı. Mesela Doğu cephesinde Kazım Karabekir Paşa. O, ordusunu dimdik ayakta tutarak doğu sınırlarımızı güvence altına aldı. Çok kritik bir hamleydi bu. Batı cephesinde ise Fevzi Paşa vardı. Nihai zaferi getirecek olan büyük taarruzun planını hazırlayan oydu. Bu dehası ve başarısı sayesinde de en yüksek rütbe olan Mareşalliğe yükseldi. Yani bu komutanlar adeta savaşın kaderini değiştiren beyin takımıydı. Şimdi biz burada birkaç isimden bahsettik ama şunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu zaferin arkasında adı bilinen, bilinmeyen binlerce, on binlerce kahraman var. Evet, onlar. Ve onlar gibi adını hiç duymadığımız nice isimsiz kahraman. İşte hepsi bugün bizim özgürce yaşadığımız bu güzel vatanı bizlere armağan ettiler. Bıraktıkları en büyük miras bu. Peki, tüm bu hikayeleri dinledikten sonra size bir soru. Bir insanı kahraman yapan en önemli şey ne olabilir? Belki de cevap sadece savaşmak değil. Asıl cevap vatanı için, sevdikleri için, inandığı değerler için bir an bile tereddüt etmeden fedakarlık yapabilmektir. Ne dersiniz?